Bak oraya bak, oraya bak. Yerken çek.
Abi bir kemik alalım da bari öyle çek. Sayın Osman çek.
Çek hacı ha, ha maşallah hacı ha.
Ha Osman Ahmet abi çek.
Ha maşallah. Sen eskiden iyi yemişsin de işte. Eski günden şöyle bir hatırla bakalım.
Yeğenim oradan bir su getirsene ya. Eski günleri ben onu hatırlattım zaten ya.
Maşallah yanındaki dede de.
Ne var? Ne varsa eskilerde var ya.
Ee, kolesterol kolesterol yok. <laughs> Ne kolesterolü?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şeyde yedik ya, aynısı değil mi?
Getir.
Sarı, şu sufrayı bir al da ver içeri.
Muhtarım o nedir muhtar bey?
Ondan da iyidir ha.
Muhtar bey o nedir?
Allah'ım ne kadar.
Bal bal.
Hocam ya şey getirsene bana, kepçe kepçe.
Ben de istemem şu balığı ya, dur bakalım neymiş o.
Sen hiç sevmezsin işte, sen çek ben yiyeyim.
Abi balın büyüğü oraya gitti ama.
Sen çek balı ben yiyeyim hadi.
Ha, olsun.
Bak bu ondan değil.
La kepçe nerede kepçe?
Adem baba
Kepçeyle yiyeceğim söyle.
O nedir muhtarım o tabak?
Lan nereye gidiyorsun?
çabuk pes etmişsin sen.
O ne?
Elimi yıkayayım geleyim ya Allah Allah.
<laughs>
Bundan yeni.
Muhtar. Kepçe lazım muhtar, kepçe.
Kaşıklar nerede?
Ulan bir de baklava geldi ya, biz battık abi, öldük biz ya.
Ya baklava yok, baklavayı boş ver.
Muhtar. Lan muhtar. Muhtar diye diye muhtar oldun. Lan dökme yerlere ya. Yapacaksan doğru.
Döktüm mü? Döktüm mü?
Ben sordum da elli milyon dediler.
Niye değil?
Adem.
Rengi hoşuma gitti. Oğlum.
Muhtar. Reklam paramı alırım ha.
Bana bana sen.
Muhtar.
Ver.
Reklam paramı alırım.
Söyle abi.
Malını reklam.
Söyle abi.
Abi
Oo yarasın yarasın.
Bizim köyde otuz milyon ha.
Maşallah.
Su isteyen var mı?
Ne oluyor la?
Hocam kalk.
Amma reklam.
Vallahi bırakma.
Yok bir mola ama bir mola bir habını yakayım.
Vallahi bırakma. Şu sigarayı bir al.
Yok yok tamam habını içeyim gelip oturacağız.
Vallahi bırakma. Ben ben bak.
Mola yanıma gel, yanıma gel.
Orada otur orada. Orada otur. Ha, ele kaçma. Damlalara kaçma.
Bak bak.